Çatma kurban olayım.
Sevgili gençler, ülkemizin bağımsızlığına ve bütünlüğüne göz diken şer odakları tarafından gün geçmiyor, Mehmetçiklerimiz şehit ediliyor. 21 Ekim 2007 Pazar günü yine böyle acı bir haberle bütün Türkiye yasa boğuldu. 12 erimiz acımasızca şehit edilmişti. Daha dün onları davul zurna eşliğinde göndermedik mi? Bugün bayrağa sarılı tabutları mı gelecekti? Nasıl dayansın bu acıya yürekler? Yakın tarihimizde Batı'nın yayılmacı güçlerine karşı binlerce şehit verdik ve Kurtuluş Savaşımızı kazandık. Fakat bu mücadeleyi kazanmak yetmedi. 85 yıldır aynı güçlerin değişik tarzdaki saldırılarına maruz kaldık. Ülkemiz üzerindeki emellerinden vazgeçmeyen bu emperyalist ülkeler Türk milletini daha sinsi ve etkili yöntemlerle parçalayıp bölmek için etnik ayrılık tohumları serpiyorlar. Ayrıca etnik teröre maddi ve manevi destek veriyorlar. Bu sinsi planlar yüzünden Türkiye'nin doğu ve güneydoğusu yıllardır kan ağlıyor. Yıllardır gencecik fidanlarımız, subaylarımız, polislerimiz, öğretmenlerimiz şehit düşüyor. Bu rezilliğin arkasındaki şer güçler bir de utanmadan bizden insan hakları hesabı sormaya kalkıyor. Peki bu namert saldırıya uğrayanların insan hakları yok mudur?
Köyü basıp kadın, yaşlı, çocuk demeden katleden, masum vatandaşların yaşama hakkını elinden alanların hangi haklı mücadelesinden söz edilebilir ki? Vatan mücadelesini sadece cephede vermek yetmiyor. Asıl yapılması gereken verilen mücadeleye sahip çıkmak. Bunu toplumsal bir değer haline getirmektir. Devletimizin, milletimizin güvenliği ve bağımsızlığı uğruna 7 Ekim Şırnak'ta, 21 Ekim Hakkari'nin Yüksekova ilçesi Dağlıca mevkiinde şehit düşen kahraman askerlerimiz Ahmet Sarıoğlu, Bayram Güzel, Turgay Salgar, Mehmet Uyar, Seyfi Altuntaş, Mehmet Yıldırım, Mehmet Uçarı, Kasım Aksoy, Şükrü Karataş, Emrah Er Yılmaz, Sıdık Küçükgöz, Fethullah Selçuk, Mehmet Coşkun, Mehmet Bozkurt, Soner Özüpek, Mustafa Uysal, Selçuk Gürdal, Lokman Eker, Yavuz Öztürk, Abdurrahman Doğan, İrfan Beyaz, Zekeriya Yatı, Vedat Kutluca, Mehmet Cücük, Samet Saraca ve bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine, Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarına, Türk milletine başsağlığı diliyorum.
Arkadaşlar, mitingimiz sona ermiştir. Türkiye Cumhuriyeti vardır.